Ben panzeri çiftliğe bırakmıştım. Şimdi hastaneye gidiyordum. Buyurun.
Biz Emin Bey'in birkaç parça eşyasını alıp ona götürmek için geldik. Odası ne tarafta?
Şu tarafta.
Ben bir şeyler hazırlayıp hemen geliyorum.
Afet Hanım, Emin Bey hastanede görebildiniz mi?
Gördüm.
Afet, bu teybi bir gün dinlediğinde ben çok uzaklarda olacağım. O yüzden beni anlamanı, affetmeni dileyerek bu sözleri kaydediyorum. Dünyanın en güzel kalbini kırmak zorunda kalmak için ne yaptım ben Afet? Bu hepimiz için oynaması zor, üçlü bir oyun. Ve oyunun en masum kurbanı da Hanako. Oysa sen kim bilir neler düşünüyorsun. Bugün senin için dalga seslerini kaydettim Afet. Keşke daha yoğun duygularımızın da sesleri olabilse ve ben aşkı seslere bölmeyi, onu sana dönüştürmeyi başarabilsem. Neyse, şimdilik bu kadar güzel kalpli kadın. Herkes kendine biçilmiş olanı yaşar. Benim de kalbindeki gece yolculuğum bu amansız hastalığa kadarmış işte. Gittiğim yerden beni affedip affetmediğini bile göremeyeceğim Afet. Beni sevdiysen göz kırp üşümeyeyim diye. Çünkü ruhum hep yakınlarında olacak. Hoşça kal.
Afet Hanım, ben bir şeyler hazırladım, çıkabiliriz. Afet Hanım? Afet Hanım, iyi misiniz?
Herkes kendine biçilmiş olanı yaşar. Benim de kalbindeki gece yolculuğum bu amansız hastalığa kadarmış işte. Gittiğim yerden beni affedip affetmediğini bile göremeyeceğim Afet. Beni sevdiysen göz kırp üşümeyeyim diye. Çünkü ruhum hep yakınlarında olacak. Hoşça kal.